Başbakan Recep Tayyip Erdoğan önceki gün Rize'de ben çevrecinin daniskasıyım dedi. Çevre için protestolar yapanları boş vakitlerini dolduruyorlar diye eleştirdi.
Greenpeace bütün dünyada milyonlarca insanın desteklediği, ülkemizde de yirmi binin üzerinde destekçisiyle beraber çalışan bir sivil toplum kuruluşu ve şirketlerin, hükümetlerin kararlarında son derece etkili bir kurum aynı zamanda. Dolayısıyla çevrecileri küçümsemek yerine onlarla birlikte hareket etmek lazım. Çevre her vatandaşın hakkı. Bu açıdan boş dolu bütün zamanlarını insanlar çevreye hasretmeli. Hatta başbakan da bütün vaktini çevreyi aklında tutarak sağlıklı kararlar vererek geçirmeli diye düşünüyoruz.
Çevrecilik gönül işidir, yaşam biçimidir. Biz gönülden bu işi yapıyoruz, cebimizden para harcayarak yapıyoruz. Eğer işsiz güçsüz olsaydık cebimizden çevre için harcayacak para bulamazdık. Türkiye'nin cennet yerlerine gidip e, nükleer santral yapmak çevrecilikse ben başbakanı e, hiç çevrecinin ç'sini bilmiyor diye derim. Dağları deldiler, gördük. Bugün Melençayı kurudu. Bugün Pabuçdere kurudu. Kazandere kurudu. Yani eğer bölgedeki ağaçlara e, siz ben su getireceğim diye onları keserseniz o orman biter ve yağmur toplama özelliği yok olur.